Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Haluk Levent'e ceza geldi. Haluk Levent artık şarkı söyleyemeyecek. Haluk Levent uzun bir süredir cezalıydı. Peki Haluk Levent'in uzun süredir şarkı söylememe sebebi neydi? Haluk Levent'e niçin ceza geldi? Haluk Levent niçin uzun bir süredir konser veremiyordu? Sizler için bu güzel videoyu hazırladık ve bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle kimler Haluk Levent'i seviyor ve Haluk Levent'e destek veriyor, sayımızı görelim. Haluk Levent'in ceza almasının sebebi işte budur. İşte o güzel video sizlerle, iyi seyirler.
15 yıl yasaklıydım Bergama'da. Çünkü ben Bergama için bir şarkı yazmıştım. Ya. Eller eller havaya, Bergama'dan çıktım yola, Akkuyu'ya. Eller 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 havaya, gerekirse yürümeli Ankara'ya.